Evet, Hınıs'taki konuyla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim Avukat Bey?
on sekiz Ağustos tarihinde Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu hayvan sulama göletinde iki kız çocuğu boğularak hayatını kaybetmişti. Seray Çelik ve Elif Berfin Demir. Göletin etrafında emniyet tedbiri alınmamıştı. Ayrıca bir uyarı levhası yoktu. Bunun üzerine Hınıs Cumhuriyet Başsavcılığı bir soruşturma başlattı. Ancak ne Erzurum Büyükşehir Belediyesi'ne bir yazı yazıldı, ne bilirkişi incelemesi yapıldı, ne de göletin teknik icaplara uygun yapılıp yapılmadığı konusunda bir görüş alındı ve kovuşturmaya yer olmadığı kararı verildi. Tabii biz bu karara karşı itiraz ettik Hınıs Sulh Ceza Hakimliği'nde, ama Hınıs Sulh Ceza Hakimliği'nden daha ilginç bir karar çıktı. İtirazımızı reddederken soruşturma dosyasında şüphelinin beyanlarının olduğunu, bu nedenle de bu beyanların e, suçun oluşumu bakımından yetersiz görüldüğünü söyleyerek reddetti itirazımızı. Ancak işin ilginç tarafı şuydu: Erzurum Büyükşehir Belediyesi'ne hiç yazı yazılmamıştı ve dosyada şüpheli yoktu ve şüphelinin beyanları da yoktu. Bu kararla birlikte yaşam hakkı ihlal edilmiş oldu. Etkili soruşturma yürütülmesi görevi ihmal edilmiş oldu. Mahkemeye erişim hakkı ihlal edilmiş oldu. Kovuşturmaya yer olmadığı kararına yaptığımız itiraz reddedildi. Bu karar kesin bir karar. Bu karara karşı yapabileceğimiz tek şey Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkımızı kullanmak. Ancak burada açıkça bir kanunun uygulanmasında hata durumu söz konusu. Bu hata durumuyla ilgili olarak da adli makamlar hakkında gerekli şikayetlerimizi yapacağız.